Özellikle E5 üzerinde oluşan deformasyonları, asfalt üzerinde oluşan deformasyonlarımızı, otokorkuluklarımızın yenilenmesine, metrobüs güzergahı üzerindeki bozulan asfaltların yenilenmesini yapıyoruz. Normal trafik akışı içerisinde 1 ile 2 ay gibi bir zaman dilimi içerisinde tamamlayabileceğimiz çalışmalar. Ancak şu anda bir cumartesi pazarda bunları tamamlayabiliyoruz. 1500'e yakın personel ve 400'e yakın araçla çalışıyoruz. Sadece cumartesi ve pazar günleri 60 ile 70 nokta arasında çalışmalarımıza devam ediyoruz. Merter'de metro güzergahı üzerinde bir kısım çöken asfaltımızı E5 üzerinde yenileyeceğiz. Yine Haliç Köprüsü üzerindeki metrobüs güzergahındaki ve duraklardaki asfaltlarımızı yeniliyoruz. Anadolu yakasında Bostancı ve Tuzla'da E5 üzerinde asfalt yenileme çalışmalarımız devam ediyor. Bir sorun haline gelmiş Lütfü Aytaç Bulvarı üzerindeki UTK kararımızı kavşak düzenlemesine, yine Arnavutköy üzerinde Habibler Yolu girişinin genişletmesini de bununla beraber yapıyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.